Yapılan araştırmalar ülkemizde 1,5 milyon çiftin çocuk sahibi olma problemi yaşadığını gösteriyor. Dünyadaki infertilite yani kısırlık oranının ise %15 olduğu tahmin ediliyor. Bu durum dünyada her 100 çiften 15'inin çocuk sahibi olamadığını gösteriyor. Çocuk sahibi olmak isteyen milyonlarca çift pek çok yöntem deniyor. Ancak bu yöntemlerden her zaman başarılı sonuç elde edilemiyor. Çiftlerin çocuk sahibi olamama nedenleri çok farklı. Emrah ve Leyla Aygül çifti milyonlarca çocuk hasreti çeken çiftlerden biriydi. Biriydi çünkü onların bu hasreti sona erdi. Hoş geldin Lale Ebrar bebek. Gelin onların hikayelerini onların dilinden dinleyelim. Hocam biz hastaneye e, başvurduğumuzda, e, biz hasta sayısı olarak e, eşimle ben bin inciydik. Bizim bir, küçük bir sağlık sorunumuz vardı, e, bu sorun böyle balona hava basarsanız da büyür ya, kendi kendine bu sorun büyüdü. 2 yıldan sonra çocuk sahibi olmak istedik biz, 2 yıl bekledik. hani Hem eşim e, ilaç kullanıyordu, bir belli başlı ilaçlar vardı. Hastaneye başvurdum. Bebek sahibi olmak istediğimi söylediğimde, ee, yumurtalık kisti olduğunu söylediler. Bunun için bana kadın doğum kontrol hapı kullandırdılar. Evet hocam, polikistik over. Evet hocam. Ondan sonra hocam yani biraz tedavi uygulandı, hani 8 ay sonra bebek sahibi olacaksınız, bir yıl sonra olacaksınız diye süreci bayağı uzattılar hocam. Ben baktım artık hani umudu kestim gerçekten hocam. İster istemez hani diyoruz biz çocuk sahibi olamayacak mıyız diye kafada soru işaretleri oluyor. Bana sizden çocuk olmaz dedi. Ee, biz orada ağlayarak çıktık hocam. Ben çok üzülmüştüm. Biz orada tedaviyi bıraktık hocam. Daha sonrasında başka bir hastaneye başvurduk. Bana tüp bebek tedavisi uygulama işlemi yaptılar, aşılama işlemi yaptılar. Ee, tutmadı hocam. Ben öyle umutsuz bir şekilde eve geldim. onu hiç unutmuyorum. Annem de hastaydı. Çok dua ediyordu bana. Öyle eve geldim hocam. Otururken internette siz denk geldiniz hocam. Yani Allah yani bir yerde karşıma çıkardı. Çok şükür iyi ki bakmışım hocam. Çok mutluyum sizin kürlerinizle, sizin tavsiyelerinizle. Şu an şu cici bebek bizim. Çok mutluyuz. Allah şükürler olsun. Biraz Size çok teşekkür için. ediyoruz hocam. Gerçekten e, çevremize de sizi tavsiye ediyoruz. Mutlaka Hakan hocamıza iletişime geçip böyle güzel bir bebek sahibi olabilirler. Şimdi i̇smini Lale Ebrar koyduk hocam. Evet. Cennetle müjdelenen kişi demek. Hastalara her zaman şunu söylüyoruz, yani sadece kısırlık problemi yaşayan hastalara değil, yani asla umudunuz, ümidinizi kaybetmeyin. Ee, Cenab-ı Allah, evet. Tabi Cenab-ı Allah hastalıklar vermiş ama çarelerini de vermiş. Ee, bitkisel tedavi, bito dediğimiz tedavi e, hem Türkiye'de hem de yurt dışında, Avrupa'da da her geçen gün önemi, kıymeti e, ve talebi artan bir tedavi yöntemi tamamlayıcı ve destekleyici bir tedavi yöntemi. Yani fitoterapi alan bir insan diğer tedavileri almasın diye bir kural yok. Diğer tedavilerle de beraber olur. Yani bu kadar olumlu katkılar da sağlayabiliyor gördüğünüz gibi.